Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, tekrar beraberiz. Bir video ile karşınızdayız. Nasılsınız? İnşallah videoları izledikten sonra soru çözüyorsunuzdur. Soru bankaları boş boş durmasın. Onları çözelim. En azından işimize yarasın. Evet arkadaşlar, sözcükte tür ve göreve, sözcük türlerine hız kesmeden devam edelim istiyorum. Geçen dersimizde isimleri görmüştük. Bu dersimizde sıfatları inceleyelim. Arkadaşlar, sıfatlar varlıkların durumunu, biçimini, rengini belirten ya da niteleyen sözcüklerdir. Demek ki sıfatlar ikiye ayrılıyor. Niteleme sıfatları ya da belirtme sıfatları. Niye? Nereden anladım? Niteleyen ya da belirten sözcüklerden. Niteleyen, niteleme sıfatı, belirten, belirtme sıfatı. Bu kadar basit. Niteleyen, niteleme sıfatı, belirten, belirtme sıfatı olmak üzere ikiye ayırırız. Peki sıfatların belli başlı özellikleri var. Bunlar nelerdir? Bunları bir görelim arkadaşlar. Birincisi, sıfatlar isimlerin önüne gelir. İsimlerin önüne gelir, onları niteler veya belirtir. Arkadaşlar, fiillerin önüne gelmek yok. Fiilimsilerin önüne gelmek yok. Fiillerin önüne gelirse ya da fiilimsilerin önüne gelirse zarf olur. Durum zarfı olur. İsimlerin önüne geldiği zaman sıfat olur. Bunu ilerleyen dakikalarda detaylı bir biçimde göreceğiz. Evet, isimlerin önüne gelir, onları niteler ya da belirtir. Mesela yuvarlak masa. Yuvarlak masa. Nasıl masa? Yuvarlak masa. Burada masa isimdir. Masaya sorduğum nasıl sorusuna yuvarlak cevap verdiği için ne oldu arkadaşım? Bu bir niteleme sıfatı oldu ve sıfat tamlaması kurdu. Bu araba. Hangi araba? Bu araba. Hangi sorusu? Arabaya sorduğum, araba ismine sorduğum hangi sorusu cevap veren budur. Dolayısıyla bu da bir işaret sıfatıdır. Sıfat tamlaması kurdu. Veya birkaç yazar. Ne kadar yazar? Birkaç yazar. Yine birkaç sıfat. Yazar isim oldu. Ya da hangi şair? Şair isim. Hangi soru sıfat oldu? Gün isim. 5 sayı sıfat oldu. Bunları ilerleyen dakikalarda detaylı bir biçimde inceleyeceğiz arkadaşlar. Hocam ben niteleme sıfatıyla belirtme sıfatını nasıl ayıracağım? Arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, eğer bir isme sorduğumuz nasıl sorusuna bir cevap alabiliyorsak o zaman ne olur? O niteleme sıfatı olur. Başka bir soru olursa, hocam hangi sorusuna cevap verdi? O zaman o niteleme sıfatı olmaz, belirtme sıfatı olur. Hatta belirtme sıfatlarından ne olur? İşaret sıfatı ya da duruma göre belgisiz sıfat olur. Veya hocam ne kadar sorusu sordum? O zaman o da duruma göre ne olur? Sayı sıfatı ya da belgisiz sıfat olur. Uzun lafın kısası arkadaşlar, nasıl sorusuna cevap verirse niteleme sıfatı. Nasıl sorusundan başka bir soruya cevap verirse o da belirtme sıfatı olur ki zaten niteleme sıfatının orijinal ismi nasıllık sıfatıdır. Nasıllık sıfatı.
Arkadaşlar, sadece niteleme sıfatların değil, sıfatların başka bir özelliği de tamlama kurmalarıdır. Tamlama kurmalarıdır. Yani bir parçada sıfat varsa orada sıfat tamlaması vardır. Tekrar ediyorum. Sıfat varsa sıfat tamlaması vardır. Adlaşmış sıfatları karıştırmamak lazım ki çünkü adlaşmış sıfatların arkasındaki isimler düştüğü için o tamlama kuramaz. Evet, ister niteleme sıfatı olsun, ister belirtme sıfatı olsun, bir parçada sıfat varsa sıfat tamlaması da vardır. Sıfat tamlayandır. Arkasındaki isim de tamlanandır. Mesela güzel araba dediğim zaman, güzel araba, nasıl araba, güzel araba. Bu nedir arkadaşım? Nasıl sorusunu sorduğum için güzel bir niteleme sıfatıdır. Sevimli hayvan, nasıl hayvan? Sevimli hayvan niteleme sıfatıdır. Yakışıklı genç niteleme sıfatıdır. Nasıl genç değil? Ne kadar genç ya da hangi genç? Ne kadar sorusuna cevap verdiği için bu, nasıl sorusundan başka bir soruya cevap verdiği için değerli arkadaşım, hiçbir sözcüğün niteleme sıfatı değildir, belgisiz sıfattır. Hangi kişiler? Bazı kişiler. Evet arkadaşım, bu da belgisiz sıfattır, yani belirtme sıfatlarından biridir. Kaç hafta? 3 hafta. Yani hiçbir, bazı, üç bunlar niteleme sıfatı değildir. Niye? Çünkü nasıl sorusuna cevap vermez. Bunların hepsi sıfat tamlaması olur mu? Olur. Bakalım. Tamlayan sıfat, tamlanan isim. Tamlayan sıfat, tamlanan isim. Tamlayan sıfat, tamlanan isim. Her zaman için sıfatlar tamlayandır. İsimler tamlanandır değerli arkadaşlarım. Başka ne olur? Bir isim birden fazla niteleme sıfatı alabilir. Yakışıklı, cesur, işte efendi, öğrenci. Nasıl öğrenci? Yakışıklı öğrenci. Nasıl öğrenci? Cesur öğrenci. Nasıl öğrenci? Efendi öğrenci. Hocam burada 3 tane sıfat tamlaması var. Hayır, 3 tane sıfat tamlaması yok. Tamlanan isim bir tane olduğu için bir tane sıfat tamlaması var. Onun 3 tane sıfatı var. 3 tane farklı sıfatı var arkadaşım. Evet. Bir isim hem niteleme hem belirtme sıfatı alabilir ki niteleme sıfatıyla belirtme sıfatını nasıl ayırt edeceğimizi öğrenmiştik. Nasıl sorusuna cevap veren sıfatlar niteleme sıfatı, başka bir soruya cevap veren sıfatlar belirtme sıfatıydı. Evet, yani bir isim ne olabilirmiş? Hem niteleme sıfatı hem belirtme sıfatı alabilirmiş. Birkaç iyi makale. Şimdi sorduk. Nasıl makale? İyi makale. O zaman iyi niteleme sıfatı ne kadar makale? Birkaç. Evet, önce belgisiz sıfat, sonra niteleme sıfatı gelmiş. Hocam her zaman önce belgisiz sıfat sonra niteleme sıfatı mı gelir? Hayır arkadaşım. Bazen önce niteleme sıfatı, sonra belirtme sıfatı gelir. Şurada önce belirtme sonra niteleme gelmiş. Burada da önce belirtme sonra niteleme gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla onun bir şeyi yok yani. Duruma göre değişebilir. Evet arkadaşlar, sıfatlar tamlama kurardı ya. Kurduğu bu tamlamalar cümlede özne olabilir, yüklem olabilir, nesne olabilir, çeşit çeşit görevlerde kullanılabilir. Mesela örneklerimize baktığımızda daha iyi anlaşılır. Bizim ustamız yaşlı bir adamdı. Evet arkadaşlar, tamlamalar ögelerde bölünemeyeceği için yaşlı bir adamdı.
Nasıl adam? Yaşlı adam. Evet, niteleme sıfatıyla kurulmuş bir, hem niteleme hem belirtme sıfatıyla kurulmuş bir sıfat tamlaması olduğu için yüklemi bölemeyiz ki cümlenin ögelerinden hatırlarsınız, bunu çok detaylı bir biçimde işlemiştik. Birçok özelliğini sıralamıştık. Veya açık kapıya birer birer yaklaştık derken arkadaşım açık kapıya, açık nasıl kapı? Açık kapı niteleme sıfatı, bu da isim. Sıfat tamlamasının sonuna ismin e hali getirilmiş. Nereye yaklaştık? Açık kapıya. Dolayısıyla tümleç göreviyle kullanılmış. Kuru yapraklar etrafta savruluyor. Savrulan ne? Kuru yapraklar arkadaşlar. Bu sefer ne oldu? Kuru yapraklar sıfat tamlaması. Nasıl yapraklar? Yaprak isim, kuru sıfat. Dolayısıyla ne oldu arkadaşım? Özne görevinde kullanıldı. Devam ediyorum. Niteleme sıfatları, hani ikiye ayırmıştık ya. Birincisi niteleme sıfatları, ikincisi belirtme sıfatları. Hemen devam ediyorum. Vakit kaybetmeyin. Arkadaşlar, niteleme sıfatının asıl adı, orijinal adı nasıllık sıfatlarıdır. Ne demek hocam bu? Ya isme sorduğumuz nasıl sorusuna cevap verir, başka bir soruya cevap vermez. Başka soruya cevap verenler belirtme sıfatlarıdır arkadaşlar. Mesela yalnız kurt. Nasıl kurt? Yalnız kurt. Kurt isim olduğu için, kurtmak olmayacağı için kurt isim, yalnız niteleme sıfatıdır. Ya da güzel insanlar. Nasıl insanlar? Güzel insanlar. İnsan isim, güzel niteleme sıfatıdır. Tertemiz gömlek. Gömlek isim, tertemiz niteleme sıfatıdır. Ya da yeşil yeşil gözler. Dikkat ederseniz pekiştirmeli sözcük veya ikilemeler de niteleme sıfatı olarak kullanılabiliyor değerli arkadaşlar. Hocam bunlar bu gördüğümüz sözcükler her zaman niteleme sıfatı mıdır? Hayır arkadaşlar, dikkat etmemiz lazım. Mesela yalnız sözcüğü bir isme değil de fiile bağlansaydı o zaman zarf olurdu. Niteleme zarfı ya da durum zarfı olurdu ya da güzel sözcüğü aynı şekilde. Örneklerimizi inceleyince daha iyi anlaşılır ki uyarıda da söyledim zaten. Niteleme sıfatlarıyla niteleme zarfları yani durum zarfları karıştırılmamalı. Hal zarfları karıştırılmamalı. Mesela yalnız uçar dersem uçmak sözcüğü burada bir fiile bağlandığı için ne oldu? Niteleme zarfı yani durum zarfı oldu. Ya da güzel konuşmak fiile bağlandığı için zarf oldu. Tertemiz giyinmek fiile bağlandığı için zarf oldu. Yeşil yeşil bakacaksın fiile bağlandığı için zarf oldu. Bak aynı örnekler, aynı sözcükler yukarıda sıfattı. Neden sıfattı? İsme bağlanınca bak S'yi büyük yazdım. Sıfatın S'si, ismin S'si sıfatın S'sine götürsün bizi. Veya şuradaki ismin S'si sıfatın S'sine götürsün. Buradaki ismin S'si sıfatın S'sine götürsün. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. Aynı sözcükler şurada sıfatken burada neye dönüştü? Zarfa. Sebebi sözcükten sonra fiil gelmiş. Daha doğrusu bu sözcük bir fiili etkilediği için zarfa dönüşmüş. Aynı şekilde güzel konuşmak fiil olduğu için zarf. Tertemiz giyinmek pekiştirmeli sözcük fiil etkilediği için zarf. Yeşil yeşil ikilemesi fiil etkilediği için zarf olur değerli arkadaşlarım. Durum zarfı ya da niteleme zarfı deriz.
Evet arkadaşlar. Niteleme sıfatlarından sonra gelen isim düşerse adlaşmış sıfat olur. Bu sadece niteleme sıfatları için geçerlidir. Belirtme sıfatları için geçerli değildir. Belirtme sıfatları adlaşmaz. Belirtme sıfatlarının birçoğu zamirleşir. Örneğin işaret sıfatı işaret zamirine dönüşür. Belgisiz sıfat belgisiz zamire dönüşür. Soru sıfatı soru zamirine dönüşür. Mesela hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi güne bağlandığı için ne olur arkadaşım? Bu soru sıfatı olur. Ya da hangimiz usanıp hangimiz bıkacağız dediğim zaman burada hangi ek aldığı için arkasındaki isim düşmüştür. Dolayısıyla soru zamirine dönüşmüştür. Aynı bunun gibi bak. İşte niteleme sıfatları zamirleşmez. Niteleme sıfatlarının arkasındaki isim düşerse, nasıl, ne zaman düşer? Ya niteleme sıfatı çekim eki alır ya da virgülle ayrılır. O zaman adlaşır arkadaşım. Mesela eski elbiselerini çıkarmalısın. Nasıl elbise? Eski elbise. Buradaki eski niteleme sıfatıdır. Neden? Çünkü arkasında isim var. Elbise isim var ve nasıl sorusuna cevap vermiş niteleme sıfatı. Veya uzak diyarlardan selam getirmiş. Nasıl diyarlardan? Uzak diyarlardan. Dolayısıyla niteleme sıfatı. Yalnız insanlar. Nasıl insanlar? Yalnız insanlar. Şimdi devam ediyorum. Aşağıdaki örneklere bakın. Eskinin arkasındaki elbise düşmüş aşağıda. Eski elbiseleri dememişim. Elbiseleri öldürmüşüm. Eskileri çıkarmışım. O zaman ne oldu? Eski sıfatını ada çevirdim. Ada çevirdim. Ada dönüştürdüm. Veya uzak diyarlar. Buradaki niteleme sıfatını neye dönüştürdüm? Uzaklar diye isme dönüştürmüşüm. Yalnız insanlar. Yalnız insanlardaki yalnız sıfatını, niteleme sıfatını neye dönüştürdüm? Evet arkadaşlar, bir isme dönüştürdüm. Aslında bak, adlaşmış sıfat bir sözcük türü değildir. Sıfatların dönüşmesidir. Hani nasıl söyleriz? Mesela bronzlaşmış. Önceden bronz değilmiş, beyazmış, sonradan ne olmuş? Kararmış. Değişmiş ya. Budur, bir tür değildir. Mesela ünlemler de adlaşabilir. Adamın ahı gitmiş ve ahı kalmış dedim. Adamın ahı. Bunu adlaşmış ünlem diyemez miyim? Diyebilirim. Durma. Ah sözcüğü ünlemdi. Adamın ahı dedim. İsim tamlaması da tamlanan yaptım. Dolayısıyla ne oldu? Ada dönüştürmüş oldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci sıfat türümüz belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları neler? Biraz önce bahsettim zaten. Nasıl sorusuna cevap vermeyen sıfatlar. Başka soruya cevap verecek. Başka soru ne hocam? Kaç, ne kadar, kaçta kaç, hangi? Evet, bu sorulara cevap verecek. Belirtme sıfatları, tekrar ediyorum, nasıl sorusuna cevap vermez. O zaman belirtme sıfatı kaç tane hocam? İşaret sıfatı, soru sıfatı, belgisiz sıfat ve sayı sıfatı olmak üzere dörde ayrılır. Ve bunların hepsini teker teker incelemeye başlayalım inşallah.
İşaret sıfatı, öteki adıyla gösterme sıfatı, isimlere sorduğumuz hangi sorusuna cevap verir? Hangi sorusuna cevap verir? Hangi sorusuna cevap veren her şey işaret sıfatıdır arkadaşım. Şu, bu, o, öteki, beriki, her neyse işte. Bu neymiş? İsimlere sorduğumuz hangi sorusuna cevap veren sıfatlar işaret sıfatıdır. Hocam işaret sıfatları sıfat tamlaması kurar mı? Kurar tabii. Belgisiz sıfatları da kurar, sayı sıfatları da kurar, soru sıfatları da kurar. Mesela bu aşk beni verem eyler, kan eyler. Hangi aşk arkadaşım? Hangi aşk? Bu aşk. Öbür dünyanın çilesine hazırlan. Hangi dünya? Öbür dünya. Dikkat ederseniz kırmızıyla yazdığım yerler işaret sıfatıdır. Niye işaret? Zaten işaret anlamlı bir sözcük. Hangi sorusuna da cevap veriyor? İşaret sıfatıdır değerli arkadaşım. Bu işaret anlamlı sözcükler her zaman mı işaret sıfatı olur? Hayır. Arkadaşlar işaret anlamlı sözcükler çekim eki alırsa, tekrar ediyorum, çekim eki alırsa ya da belirttiği isimler düşerse işaret zamirine dönüşür. Tekrar ediyorum. İşaret anlamlı sözcükler çekim eki alırsa arkasındaki sözcük düşer, arkasındaki isim düşer ve otomatikman neye dönüşür? İşaret zamirleri. Mesela bu adam benim babam, bu adam hangi adam? Bu adam. Bunlar engerekler, çiyanlar. Bunlar ekmeğimize, aşımıza göz koyanlar. Ahmet Arif'i bilirsiniz. Hasretinden prangalar eski. Evet arkadaşlar, arkasından isim gelirse işaret sıfatı, isim gelmezse, hangi sorusuna cevap vermezse ne olur? İşaret zamirine dönüşür. Örneklerimize baktığımızda daha iyi anlarız zaten. Bak bunu bir daha yapmayasın. Bunu çekim eki aldığı için bunu ismin iyi halini almış. Niye kaynaştırma? İsmin iyi halini aldığı için şuradaki bu işaret sıfatı burada neye dönüştü? İşaret zamirine. Veya bu dünyanın neyini beğenmedin de öbürüne gittin? Ah ulan. Öbür dünya dediğimde neydi arkadaşım? Öbür dünya işaret sıfatı, dünya isim olduğu için. Ama burada arkasında bir isim yok ve ek almış. Dolayısıyla işaret sıfatı, şuradaki işaret sıfatı burada işaret zamirine dönüşmüş. Ya da buradaki işaret sıfatı burada işaret zamirine dönüşmüş değerli arkadaşlar. Belgisiz sıfatlarımıza bakalım. Belgisiz sıfatlar bir ismi belli belirsiz belirten sıfatlar. Tekrar ediyorum. Belli belirsiz belirten sıfatlar. Yani kesin olarak belirtmeyen sıfatlar. Kesin olarak belirtmeyecek. Mesela başka, çok, az, birçok, her, nice, kimi, çoğu, say say bitmez. Epeyce var. Anlamak çok basit arkadaşım. Mesela birçok şehidin mezarı belirsizdir. Ne kadar şehit? Birçok şehit. Kaç tane? Bir mi çok mu? Üç mü beş mi? 10 mu 15 mi? Ne kadar olduğu belli değil. Ne kadar sorusuyla çıkarabiliriz işin içinden. İşin içinden çıkabiliriz. Hocam her zaman mı? Ne kadar? Bazen de arkadaşlar hangi sorusuyla Yapabiliriz mesela. Hangi kitaplar, kimin kitapları? Veya ne kadar şair, çok şair. Nice çok anlamındadır bilirsiniz. Dikkat edersen çok, az, ne kadar olduğu belli değil. Dolayısıyla bunlara ne diyoruz? Bir ismi etkilediği için belgisiz sıfat ya da belirsizlik sıfatı diyoruz. Belgisiz sıfatlar hocam zamire dönüşür mü? Dönüşür arkadaşlar, izleyin. Mesela yukarıdaki işaret sıfatları çekim eki alınca işaret zamire dönüşüyordu ya. Aynı burada da belgisiz sıfatlar çekim eki alınca belgisiz zamire dönüşür. Mesela birçok şehidin mezarı belirsiz. Ne kadar şehit? Birçok şehit. Burada belgisiz sıfat ya. Belirsizlik sıfatıydı. Burada ne oldu? İyelik eki aldığı için belgisiz sıfat belgisiz zamire dönüştü. Veya kimi kitaplarda derken kimi kitap ismini etkilediği için sıfattı ya. Burada ek aldığı için otomatikmen arkasındaki isim düşmüş ve zamire dönüşmüş. Veya nice şair dediğimde şair neydi? İsimdir. Nice çok şair anlamında yani. Nice sözcüğü şair ismini belirttiği için bu neydi? Belgisiz sıfattı. Burada ne oldu? Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi bahtı. Yerle bir eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Rahmetle anıyorum Cemal Safi'yi. 2018'de kaybetmiştik. Bu vakitlerdeydi. Benim Adım Aşk şiirini dinlemenizi tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Ben 20 senedir aynı şiiri her gün aşağı yukarı dinlerim. Mükemmel bir şiir. Adam ifade etmiş ya. Az sözcükle çok şey ifade etmiş. Neyse. Nicesi sultandı, kraldı, şahtı derken nicesi, nice ek almış. Dolayısıyla nice insan dememiş, arkasındaki isim düşünmüş, düşmüş ve neye dönüşmüş değerli arkadaşlar? Belgisiz zamire dönüşmüş. Şuradaki belgisiz sıfat burada belgisiz zamire dönüşmüş. Evet sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim. Bir dersin daha sonuna geldik. İnşallah yeni videolarla karşınızda olacağız. Sizden isteğim videoyu izledikten sonra soru çözmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.